Bana güzel dedi Mehmet abi baba. Mehmet abi.
Kabul etmiyorum. Çadır ne çadırı?
on beş kişiye iki çadır.
altı yüz elli bin.
Yani bastıkları şey yapma.
Bir araçla geçtik buradan. Şimdi onları anlatınca ben öyle bir yere geliyorum ki yani nasıl diyeyim sana, sanki o anı yaşıyorum zaten ben her sana anlattığımda aynı. Ama çok kişi senin gibi bunlar hepsi çektiler ama hiçbiri yayınlamadı bebeğim. Yani bizim buradaki halimizi kimse yayınlamadı. Hala cenazelerim yerlerde, hala enkazlarda, kokudan geçilmiyor. Bir Allah'ın kulu. Ben on günden beri yemek pişirip yediriyorum bütün buradaki insanlara. Hiçbir şeyim gelmedi. Ekmeğim kesildi, yemeğim kesildi, dünyam kesildi. Hiçbir şey yok. on gündür bak şu orayı çek. yirmi gündür oradayım bak. Şu battaniyeli yerde ben. Daha dün geldi, üç dört gün önce bu çadır. Bilmiyorum. Nasıl diyeyim sana, enkazdan çıktım ben. Sırtım kırık, elim, ayağım. Çocukları uyandırmaya gittim. Çocuklar kendini balkondan atladı, atlarken merdiven girdi, kaburgaları kırık. E ben de döndüm eşime bakayım. Eşim şu konuşan yaşlı. Ee, Allah'tan o da dörtte bölündü de o bir kenarda kaldı. Benim üstümden basıp geçti. Ben enkazda kaldım. Yani ne diyeyim sana kızım? Sonra zoruma giden işte çıkıp da bu binanındaki insanların elli, elli, elli daireli yüz elli iki yüz insanın bağırışmaları benim zoruma gitti. Bak şurayı çek, şurayı, şurayı bu. Askeriye burası, askeriye bak burası. Şöyle bak. Şunların sesleri var ya benim kulağımda, beni o bitirdi. Benim enkazdan çıkmam önemli değil. Hiç sevinmedim. Bak kızlar, yemin ediyorum sevinmedim. Niye biliyor musun? O insanların seslerini duydum da ben hiç sevinmedim. Cehennemi yaşadık biz kızım. Burada da yengem üç kızını. Biri yirmi iki, biri on dokuz, biri on sekiz. Ee, enkazımla battaniye koyup buraya geldim. Yağmurun altında yengeme bakmak için bağırmaktan yırtıldım ama ses vermedi kimse bana. Hani ses versinler diye. Oğlum enkazların altında koşa koşa gitti, kardeşimi getirdi. Beni enkazdan kardeşlerim, oğlum ve kardeşim çıkarttı. Kimse müdahale etmedi. Şimdi onlar olmasaydı ben yaşamıyordum. Hayır hayır, hiçbir şey. Sade yardımseverler, elbise, E, ıvır zıvır içecek mi içecek, ekmek mi herkes koştu. E on günden sonra on gündür, sade on gün. on günden sonra herkes bıraktı bizi. Sade sağ olsun bu T K B'li bu çocuklar burada. Bak ne ihtiyacımız olsa tansiyonumuz, ilacımız falan. Askerler sağ olsun, yardımseverler onlar. Ama devlet bana yanımdan geçip sade fotoğraf çekiyorlar. Valisiydi, kaymakamıydı, bilmem neydi. Hepsi, hepsi boş. Buranın komutanı sana çadır getireceğim yirmi kişilik sığar. Şerefim arkasına bakmadı, kamera çekiyor ya ben bak. Ama yayınlamazsam Kur'an üzeri bir daha hayatta hiçbir konuşmayacağım. Hepsi. Sırtını dönen kamera çekiyor ya onları. Sırtını dönen bir daha geri dönmedi. Bak şimdi para verdim ekmek alsınlar diye bakkaldan. Nerede? Samandağ yolu üzerinde ekmeği oradan getirtiyor. Ne yapayım bebeğim söyle. Yaşayacağız. Ne para, ne ekmek, ne kuru gıda, ne bir şey. Sağ olsun işte bu gelen dedi ya bu koordinatör bizim abi. Şimdi Adana'ya çocuklarını gönder, arabayla dün bana erzak getirdi. Yağıydı, kahvaltısıydı. Çünkü bizimle beraber. Şu gelen kardeşlerim geldi. Evlerinden enkaz çıkarmaya bak eşya çocuklarına dahi bir şey bulsun diye işte bu kardeşim. Bak karısını, çocuklarını, evini, marketini, arabasını, dünyasını bir dakikada bitirdi. Bak buradaki bir dakikada bitirdi. Bitti hayat bitti. Geldi dedi bir şey bulabilirim çocuklarım bir fotoğrafı bile yok. De gelmedi. Gönüller vardı sağ olsun. Bak gönüller şu kaynağı yaptı bana şu e, kulübeyi. Onlar da yirmi gündür kalıyorum. on kişilik kalıyoruz. Dışarıda sandalyelerde. İşte bu gördüğün sobayı yakıyoruz bak şu. Şöyle ısınıyoruz şu e, kova kömürlerinden. Onlarla ısınıyoruz biz. Kaldığımız şurada bak. Derme çatma banyo yaptım. Bak derme çatma mutfak yaptım. Şurada. Sadece bu üç dört gündür bu çadır var. Kime sığacak? on kişiyim ben. Burada bizim kimsesiz bir oğlanlar var, çocuklar, bunları da onlara yaptık. Anne babaları yok. Olmadığı için buraya koyduk kendileri ayrı. Benim kardeşlerimle beraber sığmıyor çünkü. Ya ne diyeyim kızım ya, ya kötüyüz yani burası berbat. Daha bak enkazların niye en son biz ne yapmışız ki biz de bak T C'liyiz, biz Türk'üz, Müslümanız. Bizim niye bütün cenazelerimiz daha yerlerde? Dün adam kepçe bir atıyor, kepçe bir adam çıkıyor. Öbür kepçe atıyor, kadın kocası çıkıyor. Ya yazık, günah günah. Adam psikolojisi bozuldu, kepçe yerinde bıraktı geldi. Ben bir çay verdim, yüzünü, elini yüzünü ben yıkadım. Çünkü istemeyerek adamı çekti kepçede. Günah mı değil mi? Adam bitti diyor, ben kepçeye çıkamam artık diyor. Adamın bir kolu bir eli yok, bir ayağı patlamış şişmiş. Yazık günah. Bu Armutlu daha enkazda. Enkazda arkadaşım, dostum, kardeşim, gözüm bilmiyorum kim öldü kim kaldı bilmiyorum çünkü hiçbirinden haber alamıyorum.
Hükümetten değil, ben kendi Yüksel ablalarından pişireceğim, yedireceğim. Gerekirse enkazdan da toplarım. Gene herkese yemek pişirir yediririm. Burası benim yerim. Abla da şahit.
Doğru.
Bak abla da şahit. Onlar olsun ben olsun. Kim istiyorsa, kim Yüksel ablasını tanıyorsa gelsin, buradayım. Gel ben yedirip içireceğim, hükümet değil. Anladın? Nereye?
Buradan.
Hayır. Beni hükümet buradan çıkartmaz. Hükümet verdiğini alsın. Bana bir şey vermedi ya. Alsın ama beni bu, ben buranın bekçisiyim. Bak Türk bayrağını astım ve yanında oturuyorum. Gücü gelen gelsin çıkartsın beni.